Hadi anne gel.
Başka bir şey kaldı mı?
Ha.
Çatal falan.
Ha çatal yıkamıştım ben, dur getireyim onu.
Ama ben kendime bir çatal aldım.
Gel.
İyi hadi bir yemek bize.
Hadi afiyet olsun.
Ekmek nerede senden? Getirmemişsin ya.
Keşke sen var ya millet.
Günaydın anne, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. Afiyet olsun size.
Sağ ol anne. Annem bize geldi yeniden.
Ha, Selda da çıldırıyor.
Ha. Hadi, hadi afiyet olsun.
Üf, bismillah.
Anneme de ekmek. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Ben şimdi buraları toparlayacağım. Annem de içeride Kur'an okuyor. Şöyle. Evet. Eşim de dışarıya çıktı. Biraz işleri var. Öğleden sonra biz komşumuza gideceğiz. Annemi davet etti sağ olsun. Bu arada şunu da göstereyim. Anne bize dağdan turşu getirmiş. Zaten vardı turşumuz. Neyse. Bu da Malatya kayısısı. Sağ olsun arka, eşimin arkadaşı göndermiş kayısıları. Daha tam olgunlaşmamış. Tadına da bakmadım. Genelde Mayıs kayısı tatlı oluyor. Böyle güzel oluyor. Bunları olgunlaştırıp yiyeceğiz. Sağ olsun, var olsun. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben hadi buraları toparlayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Bunu zaten göstermiştim ütülediğimi. Bunu anneme ütüledim. Dedim, o ütülemedim. Annem görmeden hemen ütüleyeyim. Ee, zaten komşumuza gideceğiz. Komşumuz da komşum anneme gösterecek. Öyle birleştirmeyi falan. Şimdi hemen bunu ütüleyelim. Sumuz var. Zaten tersten ütülüyoruz bu şekilde. Böyle. Şimdi bir daha şöyle bir üstünden geçeyim. Önce tamamdır. Çok fazla ütülersek de böyle bir yakabiliriz sanki. Hı, eşit oldu. Böyle. Tamam. Birkaç ütü var. Onları sonra yapacağım. Şimdi yapamayacağım, uğraşamayacağım. Hadi bakalım götürelim. Arkadaşlar bu arada hazır buradayken şeyi gösterecektim. Filtrede biriken e, tuzu. Hmm.
Bakın burada arkadaşlar hem bir renkliler yıkandı, bir de şeyler, siyahlar. En iyisi banyoya gidelim. Evet, size burada göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle bu. Bu birinci filtre, bu ikinci filtre. Daha önce de göstermiştim gerçi ama. Bakın.
Sen de beyazları mı attı?
<laughs> Şuna bakar mısınız ya? Bir de siyahlar çok fazla değil. Böyle bir şey. Yani bunları yutuyoruz diyorum ya. Bakın her defasında bu kadar, iki makineden bu kadar şey çıkıyor. Temizleyelim bakalım. Şöyle yıkadım arkadaşlar. Şimdi bunlar kuruduktan sonra takıyoruz ki koku yapmasın. Buralarda tabii haliyle batıyor, batıyor bayağı bir. Yapışıyor yani her yere tüy toz. Ne kadar buraları yıkasak da. Komşuma gideyim geleyim. Sonrasında zaten akşam böyle bir temizlik yapacağım. Evet. Çıkan, evet, suyu da getireyim. Suyu da boşaltalım. Evet, bunu da yıkadım. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım, takacağım. Şöyle basit bir mekanizması var. Önce burayı takıyoruz. Pardon. Şöyle, sonra burayı bu şekilde. Evet. Tabii ki de buraları da sileceğim. Ee, maalesef böyle bir şey var yani. O yüzden iki üç makinede bir e, temizliyorum. Yani her defasında temizlersem, çıkartıp getirsem bunu yıkamam gerekiyor. Burayı temizlemem gerekiyor. Buralar batıyor. Şöyle bakın. Bakar mısınız? <laughs> Yani bu tozlar, tüyleri biz yutuyoruz arkadaşlar.
Evet, tamamdır. Hadi bakalım. Mutfağımı toparladım. Makinemi açtım. Ee, ne yaptık? Şöyle şu kayısıdan biraz arkadaşa götüreceğim. Annemin detoks suyu. Annem maşallah bizden çok detoks suyu içiyor. Ben hamile olduğum için içemiyorum. Öncesinde ben de içiyordum arkadaşlar. Ve bayağı bir etki ediyordu gerçekten. Ben daha çok hurma yiyorum. Ananas yiyorum. Doğ-, hani doğuma kolaylaştırıcı etki, etkisi olduğu için. Ne bırakmış annem içine? Bakalım, salatalık, maydanoz, limon ve tarçın kabuğu. <laughs> Şimdi annemi bekliyorum namazın bitmesini. Ondan sonra komşumuza gideceğiz. Bu kayısıları da şöyle götürelim. Burada tadımlık da olsa yeriz arkadaşlar. Öyle yoruldum. Ufak tefek de olsa evde işler bitmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Böyle bir sürekli bir yerleri toparla, bir şey oluyor, ne bileyim bulaşıktır, çamaşırdır. Hani yormadan dinlene dinlene ufak ufak yapmaya çalışıyorum. Hani sağ olsun eşim de annem de yardımcı oluyor ama bazen tabii yani çoğunlukla size bakıyor bildiğiniz için. Mesela bugün eşim yumurta yaparken e, üzerindeki kıyafetine şey damlattı. Yağ damlattı. Salçalıydı işte yumurta. Onu çıkarmaya uğraştım falan, çıkmadı. <laughs> Bizim de imtihanımız sürekli bir şeylerin lekesini çıkarmaya çalışıyorum. Eşime şey diyorum hatta. Ömrüm senin kıyafetlerindeki lekeleri çıkarmaya çalışmakla geçti. Böyle bu arada arkadaşlar yani şun tuhaf tuhaf yorumlar geliyor. Yani tuhaf diyorum çünkü gerçekten burnundan konuşuyorsun falan diyenler var. Hani şöyle hani bu burnundan konuşmak ne demek yani, bunu deneyip bir ağzından konuşuyorsun, burnundan konuşuyorsun, kulağından konuşuyorsun. Böyle bir şey mi var gerçekten? Hani ben bu şekilde konuşuyorsam e, bu şekilde konuşuyorumdur. E, sebebi özel bir sebebi olabilir, olmayabilir ama evet, tuhaf tuhaf yani zaten yermek için yapılan, eleştirmek için yapılan yorumlar, onları anlıyorum. Ama merak edenler için söyleyeyim. Ben zaten küçükken de daha okula gitmeden böyle dört beş yaşlarındayken geniz eti ameliyatı olmuştum. Bademciklerim falan alınmıştı. Ee, bir de ne zaman lisedeyken tekrar ameliyat oldum. Burnumdan kemik alındı. Bir de bir dört beş sene kadar önce tekrar ameliyat oldum burnumdan. Yani küçüklüğümden beri burnumla ilgili sıkıntı var, e, maalesef. Şöyle ki doktor en son ameliyatımda şunu söyledi. Ben dedim bu sürekli işte nefes alırken çok yüksek sesle nefes alıyorum, problem yaşıyorum şeklinde. Doktor hani bu alerjikse eğer bir şey yapamayız dedi ki gerçekten alerjik. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Benim birçok şeye alerjim var. Yani toza alerjim var. İşte böyle bazen yediğim şeyler alerji yapıyor. Alerji olduğumda zaten özellikle mevsim geçişlerinde bahar olunca Burun etlerimde şişme oluyor. Şişme olunca da o kanallar tıkandığı için çok fazla şey yapamıyorum. Konuşam, e, konuşurken böyle işte sanki burun böyle işte şu an elimi kapattım. Tıkalıymış gibi. Bir de ama şu da var. Benim bu süreçte de arttı. Hamilelikte de burun tıkanıklığı falan artabiliyormuş. Ayrıca biz bu ara sürekli klimada uyuyoruz. Klima olduğu için arkadaşlar klimadan dolayı da maalesef burnum bayağı bir tıkanıyor. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Özel bir çaba göstermiyorum burnumdan konuşmak için. <laughs> Bunu da belirtmiş olayım. Gülerek belirtiyorum.
Model çıkartalım. Tabii tabii yemeyeceksin şimdi.
YouTube mu konuşacak?
Reyhan da yemiyor bak.
Hmm, sen ya hamuru sen yaptın değil mi Ayşegül?
Ama söndü benim İşte sönmesinin sebebi bu. Ee, yumurtasını az yapıyorsan evet.
Hmm.
Bunu yumurta yediriyor. Kremasına da yumurta yapıyorsun.
Maşallah maşallah.
Yaklaşık on tane falan yumurta gitti yani. Bayağı yumurta yiyor.
Ama ben hatırlamıyorum şimdi ne kadar yumurta bittiğini. Vallahi Ayşegül servislerini götüreyim mi masaya?
Pizzalar.
Alt seviye gibi geldi.
Aa, kızlar döktürmüş maşallah.
Şey dedi ki öğretmen bir şey anlat, anlat, anlat işte sonra sonra
Hepsini bir tabağa koysana oradan alsınlar. El ayrı ayrı.
Hmm, bu etli mi?
kadıyorlar öyle biliyor musun?
Bunu etli mi yaptınız?
Aynen, aynen.
Ben dedi şey soracağım.
Mehrigül yapmış vallahi.
Hmm, maşallah.
Mehrigül'ün şeyi.
Neyi?
Bu arada bir şey bir fotoğraf çekip bak.
Mehrigül'ün marifeti. Hmm.
Seni bir de oraya atacağım. Oh, oraya.
Nereye?
Mesela bir tek o kaldı. Ayşegül mesela ev sahibi Ayşegül'e de sattı. Selda'dan önce Şerife vardı karşıda.
Hmm.
Önceki komşumda e, şey tayini
Sen de getir beş birliği.
Biz bize yetiyoruz, ne yapalım?
Vallahi bir komşu sana yeter.
Ay ben bunun tadına bakacaktım ya.
E bak.
Bak canım bak güzel.
Vallahi.
Tecrübe çünkü.
Neyse ben gidince şimdi şey yap.
Ben gider gitmez.
Görür.
Allah ne zaman verirse teyze. Bir yıl oldu düşünüyoruz ama daha bir şey yok.
Evet. Memur oraya o zaman.
Ne?
Memur.
Ne?
<laughs> Anne ya, memurluğu bekleyene kadar o. Annem maşallah bitirdi.
Çıtı pıtılarını.
Anneciğim birleştirdi bile.
Çıt çıt.
Çekemedim. Çıtı pıtı.
Nasıl?
Şöyle elbise vardı, onu kestik. Onu astar yaptık.
Niye bak niye? Ne diyeceğiz? Bunu bitirip e, içini ütüle, bunu ütüle getir çıtı pıtını tıkın tamam. Bir de bunu tıkın.
Tamam, bitiyor çantam. Oo, canım çantam. Annem benim.
Onunki çok küçük gelip seninki büyüktür büyük.
Hayır anne, aynı.
Yok yok tamam bu büyük olur ha.
Hayır anne, aynıdır.
Yok.
Ha, biraz büyük, evet doğru.
Tabii.
Anneciğim sağ olsun. Evet böyle iç astarını uydu, bayağı güzel uydu. Evet maşallah anneciğim. Elleri dert görmesin. Bunu da sağ olsun komşumuz öyle. Annem öremedi çünkü. Annem farklı örüyordu. Şimdi ben bunu ütüleyeceğim. Buralarını da böyle ördü annem. Komşumuzunki biraz daha farklı. Şöyle ki şu şekilde. Annem de böyle ördü. Güzel oldu. Eline sağlık annemin.
Hayır.
Kolay gelsin anne. Ha gayret, bitti bitiyor. Ben sapını ütüleyeyim.
Yuxli bunu dedi ki bir kere içini dışını et.
Ha, bir kereden ütüleyeyim.
Bunu tebeneden dikeceğim ya.
Doğru söylüyorsun.
Yorulma ha.
Bir kereden ütüleyeyim. Doğru.
Bir kere bir gece bitireceğim ha. Yarın da işimiz yoksa Ayşegül'ü çağıracağım. Bu nasıl oluyor sepet ha. Onun dibini kuracağım, özümü edeceğim de. Bir de sonra söyleme bu hoş değil.
Nasıl yani?
O, o, o.
Evet, ben şimdi bunları ütülemeye geldim. Evet, bu kulpunu karşı komşum ördü sağ olsun. Çünkü annem biraz karıştırdı. Sağ olsun, o da arkadaş da otururken hemen öreyim dedi. Böyle ördü. Bunları da zaten göstermiştim. Annem şunları yaptı. E, astar dikti şöyle. İçine bakın. Biraz anne dedim küçük olmamış. Yok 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 küçük değil. Gevşer dedi. Neyse dedim artık. Daha iyi, daha güvenli. En azından düşmez. Böyle bunları ütüleyeceğim. Ee, ondan sonra da arkadaşlar takacağız bakalım. Şöyle. Ütüleyince de büyüyormuş, sünüyormuş yani. Umarım sapı büyük gelmez. Şöyle yapalım. Çok da ütülemeyelim bence. Aksi takdirde dediğim gibi taktıkça da sünüyormuş. Heh, bence bu yeter. Tamam. Bu böyle kalsın. Bunun da kenarlarını şimdi buradan. Ama bunun ütülenebileceğini de bilmiyordum ben. Hmm, çok güzel oldu. Evet, bayağı güzel oldu. Bakın şöyle gelecek. Şuralardan dikilecek. Evet. Güzel oldu, güzel. Hadi bakalım gidelim. Annem taksın. Ellerine sağlık anneciğim, çok güzel oldu. Ellerin dert görmesin Fatoş. Çiçi.
Bağa baksay bağ olur, bakmasay kopar.
Bağa bak, bakmazsan daha olur. Evet, annem bunu dikiyor. Anneciğim ama o şeyi kaldı orada.
Hele bir kalsın bir dur li.
Arkasına al onu.
Hele bir dur keserim ha.
Neyse tamam anne. Peki anneciğim, sen daha iyi bilirsin. Usta sensin şu Fatoş. <laughs> Hadi dik bakalım Fatoş. Anne ışığı açayım mı? Gözün görüyor.
Niye daha gözüm görmüyor?
E, karanlık içerisi biraz.
Yo yo yo. Ben her şeyi biliyorum.
Bunu böyle diktim. Bakın şu şekilde. Böyle. Diğerini de dikeceğim şuraya. Bu başlık bozulmuş. Bunu açıyoruz. İnternet YouTube'dan videoya bakayım mı?
Hmm.
Nasıl açılıyor diye. Hı?
Hı.
Bak şuralar falan temizle. Bak görüyor musun buraları?
Hı hı.
Oraların temizlenmesi lazım. Ha, bence ondan dönmüyor. Gördün mü?
Hı hı.
Getir bakayım.
Al.
Hı? Bak. Nasıl katman oluşmuş. Ay. Üstümde kirlendi ama neyse.
Olmaz ya.
Ondan dönmüyor demek ki, değil mi?
Bilmiyorum artık.
Bence ondan. İnşallah olur.
Ondan değil ya.
Tamam şimdi deneriz. Bence o, baksana. Tabaka oluşmuş. Şura, şu, şura açılıyor mu acaba?
Hı?
Diğer taraf açılıyor mu? Hmm, yok mu? Bence bakalım YouTube'dan videoya. Bu yıkan.
Ya.
Bu yıkanmıyor mu acaba?
Saniye.
Tak bir dene.
Hı. Bir dakika takacağım zaten de bir saniye dursa da.
Bence ondan. Yoksa ciddi bir problem var bizim çözemeyeceğimiz. Hadi bakalım deneyelim. Tak bakalım.
Kışın takacak sarıyı takalım.
Öyle mi? Tam otuz üç tane.
Ee, tamam otuz üç tane tak. İnşallah.
Rüzgarlı Tepe mi? Rüzgarlı Tepe değil mi anne?
He, Rüzgarlı Tepe.
Annem yeni diziye başlamış.
Bitti mi Rüzgarlı Tepe?
Geçen de bunu izlemiyordun anne.
Hayır, bundan sonra Rüzgarlı Tepe başladı.
Allah Allah.
Tabii. Bu her gün var, haftada iki gün yoktu.
Hmm. Hiç görmedik.
Siz bakmıyorsunuz ki buna.
Peki anneciğim. Biz hiçbirine bakmıyoruz. Sen, sen bakıyorsun diye izliyoruz. İzlemiyoruz da zaten.
Ya izleme.
İzlemiyorum zaten.